Evet sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugünkü sorumuz gördüğünüz gibi bir geometri sorusu. A M C sekiz sorusu. Pardon, şöyle yan tarafa yazalım. A M C sekiz eski yıllarda sorulmuş. Evet, ilk önce her zamanki gibi sorumuzu Türkçeleştirelim. Ne diyorlar? İşte burada bir çokgen var. A, B, C, D, E, F çokgeni. Bu şeklin alanı elli iki olarak verilmiş. Şöyle orta içeride notumuzu alalım. elli iki. Ondan sonra ne deniliyor? İşte A B sekiz deniliyor. B C dokuz deniliyor. Ondan sonra A F beş deniliyor. Sordukları soru F E ile E D'nin toplamı nedir diye soruluyor. Yani şurası ve şurası nedir diye soruluyor. Evet. Burada videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Yoksa devam edelim. Şimdi ilk önce tabii verilenlerden ne çıkartabiliriz? Şimdi eğer B C uzunluğu dokuz ise ve şurası da beş ise şurası dört olmak zorunda. Neden? D E artı F A size B C'yi verecektir. dokuz. Şimdi D C ile F E'nin toplamının sekiz olduğunu biliyoruz. Fakat tabii ki şu iki değerin ne olduğunu bilmiyoruz. Şuraya ne yazalım? A diyelim. Şuraya A diyelim. F E değerimiz A olsun. Şimdi şurada şöyle kafanızdan şurayı birleştirirseniz, şurayı birleştirirseniz burası doksan derece olacak. Şuraya da ne diyelim işte H diyelim. Şimdi şu A, B, C, D, C, H bir dikdörtgen tabii ki. Alan A, B, C, H dikdörtgeni nedir? sekiz, sekiz çarpı dokuzdur. sekiz çarpı dokuz yetmiş ikidir. Dolayısıyla şu alan, şu içerideki alan elli iki ise yetmiş ikiden elliyi çıkar, elli ikiyi çıkarttığınızda şu alanı F, E, D, H alanını bulursunuz. Dolayısıyla alan F, E, D, H dikdörtgeni eşittir yetmiş iki eksi elli iki eşittir yirmidir. Bu yirmi de neye eşittir? Şu dikdörtgenin alanına eşittir. Dolayısıyla dört çarpı A'ya eşittir. Eşittir dört A ise iki tarafı da dörde bölerseniz burada A eşittir beş çıkar.
Dolayısıyla bize sordukları D E ile F, E F'in e, toplamı. Dolayısıyla D E plus E F eşittir beş artı dört. O da eşittir dokuz. Evet. Sorunun çözümü bu. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.